Selamlar arkadaşlar, haber kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sevdiğiniz dizilerin fragman ve bölüm analizlerini kaçırmamak için takipte kalınız. Aile dizisi Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başrollerini paylaştığı aile bağlarını ve aşkı konu alan bir dizi olma yönünde ilerliyor. İlk bölüm ile reytinglerde iyi bir yere gelen aile dizisi şimdiden gelecek vaat ediyor. Peki sizler aile dizisi nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Derin ve Aslan'ın birbirine ilk bölümden aşık olması biraz değişik geldi çünkü bu tarz bir yakınlaşmayı dizilerimizde göremiyorduk. İlk bölümden birbirlerine aşık olmaları farklı bir dizi mi izleyeceğiz acaba dedirttirdi diziye. İkinci bölüm dahil olacak olan Neşat İşler diziyi bambaşka bir yere götürebilir. Bildiğiniz üzere Derin psikologtur Neşat İşler'in, yani Cemil rolündeki Neşat İşler Derin'e muayene olmak için gidecektir ve burada Derin'den çok etkilenen Cemil ve Aslan arasında bir savaş çıkabilir. Cemil karakteri görünüş gereği psikopat biri olacaktır ve Aslan'la çekişmelerini izleyeceğiz. Derin'e bağlanan Cemil telini kolay kolay bırakmayacaklar eğer bizi aşk ve aile bağları yönünde. Bu dizinin ömrü fazla olmaz çünkü Türk halkı olarak ordunu kırdılı, aksiyonlu, mafyalı, çatışmalı dizileri daha çok seviyoruz açıkçası. Dizide bu tarz bir senaryoya doğru gidilirse bu dizi bambaşka bir yere gidebilir veyahut aşk seccart olur ise Türk halk zaten bu tarz dizileri bolca yaşadı. Ama ilk bölümlerden mafya tarzı bir dizi olmayacak, aksiyon sahneleri olur ise Aslan'ın amcası ilk bölümden gördüğümüz kadarıyla karanlık bir adam, bu sebepten dolayı bir takım aksiyonlar olur ise amcadan dolayı olacağını düşünüyorum. Sizler de bu dizi hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Sevdiğiniz dizilerin fragman ve analizlerini ilk siz öğrenmek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.